U F O, tanımlanamayan uçan nesne anlamına gelir. İnsanlar binlerce yıldır gökyüzünde garip ışıklar veya cisimler gördüklerini iddia ediyor. Bu fenomenler modern çağda uzaylılarla ilişkilendirilse de geçmişte bunlar bazen tanrılar, ruhlar ya da doğaüstü varlıklar olarak yorumlanıyordu. Peki gerçekten uzaylılarla mı karşılaşıyoruz? Yoksa bunlar açıklanamayan doğa olayları mı, bir bakalım. Antik çağlardan U F O izlerine baktığımızda Mısır piramitleri ve tanrısal yardım teorisi olarak Mısır piramitlerinin inşası antik uzaylı teorisyenleri için büyük bir ilham kaynağı. Piramitlerin boyutları, düzeni ve üretim şekli o kadar karmaşıktır ki parçaları ise bu yapılar için dünya dışı servet yardımı gerekmiş olabilir diyor. Ayrıca Mısır hiyerogliflerinde uçan disk veya gemiye benzeyen figürlerin olduğu iddiaları var. Diğer bir izimiz Nazca çizgileri. Nazca çizgileri Peru'daki kırların zeminine çizilmiş devasa geometrik ürünler ve hayvan figürleridir. Bu çizimlerin anlamı hala bir sır. Beklenen ise bu sözler sadece havadan görülebilir. Bazı teorisyenler antik çağlarda uzaylıların bu şekilleri rehber olarak kullanılmış olabileceğini ileri sürüyor. Hindu mitolojisindeki uçan arabalar. İpucu destanları Mahabharata ve Ramayana uçan araçlar olarak bilinen Vimanalardan anlatılmaktadır. Bu araçlar bazen savaşlarda kullanılmış, bazen de tanrıların araçları olarak tasvir edilmiştir. Destanlardaki detaylı açıklamalar bazılarına göre antik çağda yüksek teknoloji varlığını işaret ediyor. Orta Çağ'dan modern çağa U F O izlerine baktığımızda bin beş yüz altmış bir Nürnberg Gökyüzü Savaşı. Almanya'nın Nürnberg şehrinde on dört Nisan bin beş yüz altmış bir sabahı halk gökyüzünde parlak ışıklar ve savaşan cisimlerin çoğaldığını bildirildi. Bu olay sanatçılar tarafından resmedildi. İnsanlar bu cisimlerin göksel silahlar savaşında yer aldı. Günümüzde ise bu olay U F O gözlemlerine örnek olarak gösteriliyor. Diğer bir iz Roswell vakası. Amerika'nın New York eyaletindeki Roswell kasabasında bir uçağın dairenin düştüğü iddiası ileri sürüldü. A- Amerika ordusu ilk başta uçan bir disk zaferlerini duyurdu. Ancak hemen ardından bu açıklamayı düzelterek bunun bir hava balonu olduğunu söyledi. Bu olay U F O meraklıları için bir dönüm noktası haline geldi ve hükümetlerin U F O'larını örtbas ettiği teorileri başladı. Pentagon ve modern U F O gözlemlerine baktığımızda iki bin on yedide Amerika Savunma Bakanlığı donanma pilotlarının kaydettiği U F O videolarını yayımladı. Bu görüntülerde tanımlanamayan uçan patlamalar, olağanüstü hızlarla hareket ettiği ve özgün yönün değiştiğini görülüyordu. Bilim insanları bu sağlıksız doğasını hala açıklayamıyor.
Şüpheci ve bilimsel yaklaşıma baktığımızda U F O gözlemlerinin çoğu optik yanılsamalar, hava olayları ve insan yapımı araçlarla açıklanabiliyor. Örneğin atmosferdeki doğal ışık yansımaları. Bir diğeri testlerdeki askeri ya da gizli projeler. Ancak açıklanamayan küçük bir yüzde var ve bu olaylar bilim insanlarının dikkatini çekiyor. Peki uzaylılar gerçek mi? Bilimsel olarak evrenin büyümesinin göz önünde bulundurulması başka yaşam formlarının var olma olasılığı oldukça yüksek. Şu anda bilinen evrendeki milyarlarca galaksi bu galaksilerde hizmet veren gezegenlerde bulunuyor. Dünya dışında yaşanabilir gezegenler düşünülüyor. Ancak uzaylıların bizi ziyaret ettiği veya aramızda yaşadığına dair kesin bir kanıt henüz yok. Kanıtlar ve teorilere baktığımızda uzaylılarla ilgili en çok tartışılan şeyler insanların sunduğu iddialar ve kanıtlanmıştır. Öne çıkanlar ise görüntüler ve fotoğraflar vardır. U F O'lar ve garip sözler içeren videolar. Ancak bunların birçoğu saklı çıkmıştır. Kaçırılma hikayelerine baktığımızda bazı insanlar uzaylılar tarafından kaçırıldıklarını ve deneylere maruz kaldıklarını iddia ediyor. Bu iddialar genel olarak çürütülse de toplumsal ilgiyi canlı olarak sürdürüyor. Hükümetin sessizliğine baktığımızda Pentagon'un yayımladığı U F O bölümleri ve geçmişteki projeler dünya dışı varlığı konusunda hükümetlerin daha fazla şey bildiğine dair teorileri vardı. Günümüzden bakışsa evrenin sırrı olarak uzaylıların varlığı insanoğlunun evrendeki yerini sorgulamasına yol açıyor. Eğer uzaylılar varsa bu durum medeniyetimizi nasıl etkiler? Belki de uzaylılarla ilgili hikayeler insanlığın yalnızlık korkusundan ya da hayal gücünden gelişmek. Öte yandan eğer gerçeklerse insanlık olarak kozmosta çok daha büyük bir hikayenin parçası olabiliriz. Bunca kanıt ve hikaye arasında sizce uzaylılar gerçekten aramızda mı? Yoksa bu sadece insanlığın merakı ve hayal gücünün bir ürünü mü? Eğer bu tarz kozmik hikayeler ve bilinmeyenlere dair merak uyandıran konulara ilginizi çekiyorsa KozmikHikayeler kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam ediyor. Bir sonraki maceramızda sizlere daha farklı konular seçmek için heyecanla bekliyoruz.